Ve Türkmenler şu ana kadar kendi dillerini, kendi kültürlerini, kendi örf ve adetlerini yaşatmak için önemli mücadeleler verdi ve vermeye de devam ediyor. Ama en önemlisi de Suriye'de yaşayan Türkmenler için Türkiye'ye olan hasretleri, özlemleri. İşte o hasret ve özlemleri de zaman zaman şiirlerle, zaman zamanla türkülerle anlatmaya, yaşamaya devam ediyorlar. İşte o isimlerden biriyle birlikteyiz. Türkmen halk ozanı Adil Şan ile birlikteyiz. Efendim merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Şu anda nereye baksak burada Türklüğü.
Bir Türklük var. Evet.
Evet.
Şimdi efendim öncelikle hoş gelmişsiniz. A Haber'i bir Türkmen köyünde görmek bizlere onur verdi, mutluluk verdi. Sağ olasınız. Burası bir Türkmen köyü. Şimdi demin en az bir köy var dediniz Suriye'de neredeyse. Her ilde en az bizim 20-30 tane köyümüz var. Bugün Bayırbucak'ta 60'a yakın köyümüz var. Halep'te bizim 400'e yakın köyümüz var. Bunun 120 tanesi ana dili, Anadolu şivesi konuştu. Yani Antep gibi, Kilis gibi öz Türkçesiyle konuşan köylerimiz var. Bu sadece Halep'te 120 tanesi. Bunu Rakka'da keza o şekilde, Bayırbucak'ta, Halep'te, Şam'da en az bizim 20-30 tane köyümüz var. Bu köyde Kalkım Köyü, bu köy ve buna benzer bir sürü köyümüz Sivas'tan gelmedir. Şimdi burada benden başka kime mikrofonu uzatsanız, nereden gelmesiniz deseniz size Sivaslıyık derler, Yozgatlıyız derler. Çünkü bizler Anadolu'dan buraya, Sivas'tan, Yozgat'tan buralara geldik, bu topraklara geldik. Yavuz Sultan Selim döneminde atamız Yavuz Sultan Selim bizi buralara yerleştirmiş. Burada kimden görüşseniz, hangi kapıyı çalsanız şu köyden çıkın, buradan 20-30 kilometre gidin, hangi kapıyı çalsanız size bir Türkmen kapıyı açar. Ben haber kanallarında görüyorum. Ya işte bir Türkmen'e denk geldik sanki böyle çölde bir şey bulmuş gibi. Halbuki buralarda hangi kapıyı çalsanız size bir Türk kapıyı açar, bir kahve içirir, bir çay ikram eder. En azından sizi evinde misafir eder.
Şimdi Türk bayrağını görüyoruz ama bu Türk bayrağı el dikimi.
Evet, bu bayrağı ben kendi elimle diktim. Bizim çünkü Esad döneminde, yani zalim Esad dönemi diyelim biz ona. O zalimin döneminde Türk bayrağını kaldıramazdık. Benim elimde bir yüzüğüm vardı, ay yıldızlıydı. Ay yıldızlı şöyle tersini çevirir, avucumun içine doğru getirirdim şehrin içine indiğimde. Evde veyahut da mahallede olduğum zaman ay yıldızı şöyle göğsümü gere gere şey yapardım. Ama yine de korkardık. Çünkü yasaktı. Bu savaştan sonra artık her evde nereye gitseniz, hangi kapıyı çalsanız bir Türk bayrağı karşınıza çıkar. Bu da benim de odamda elimle diktim. Benim gibi burada 3,5 milyon Türkmen var. Bunun 3,5 milyonu öz Türkçesini unutmamış olan Türkmenler. Buna da bahsetmek gerekir. 4,5 milyon Orsam Orta Doğu Araştırmalar Merkezi'nin verilerine göre savaş öncesi 4,5 milyon burada Türkmenin olduğu söyleniyor. Bunun 3,5 milyonu öz Türkçesini konuşan benim gibi. Ben şimdi biraz A Haber'deyim diye Türkiye Türkçesi konuşayım. Yoksa ben senin gibi bir Maraşlı gibi bir Edem derim. Abiye biz Ede deriz mesela. Buradaki insanlar hep Türkiye'ye bir özlemle, hasretle Kaldılar. Çünkü biz buraya sınır çekildiği zaman, mayın döşendiği zaman buradaki atalarımız, dedelerimiz hep demişler, bizi burada bırakmayın. Şimdi bizim oraya bir özlemimiz vardı, bir hasretimiz vardı. Bu özlemi ben bir ozan olarak şöyle dile getirdim. Irmakların coşar, dereler çağlar. Baharda dağların yeşili bağlar. Yorulmaz yiğidin düşman kovalar. Avcıların kol kol gezer Türkiye'm. Tarlanda açılır gelincik gülü. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Gerekirse eğer kefen giymeli. Senin için, senin için Türkiye'm. Savaşan şahinler semayı bekler. Ürüyüp duruyor her gün köpekler. Mehmetçik uyumaz nöbette bekler. İklim iklim, hudut hudut Türkiye'm. Ağaçların çiçek açar bozkırda. Bin Mehmet'im feda olsun bu yurda. Bekliyorum tüfek elde sınırda. Hasret hasret kavrularak Türkiye'm. Sorsam seni uçan kuştan martıdan. Denizlerin sarmış seni ta üç koldan. Zaman akmış, tarih geçmiş bu yoldan. Süngü süngü, mızrak mızrak Türkiye'm. Irmakların büklüm büklüm bükülür. Kayalardan berrak sular dökülür. Kötülükler birer birer sökülür. Kazma ile, kürek ile, tüfek ile Türkiye'm. Doyum olmaz baharına yazına. Selam olsun kızanına kızına. Dokununca Adil Şan'ın sazına. Türkü türkü söylenirsin Türkiye'm. Davullar çalar, halaylar kurulur. Çimenler üstüne halı serilir. Senin için nice canlar verilir. Al bayrağın gölgesinde, al bayrağın gölgesinde Türkiye'm. Bizim özlemimiz budur işte. Allah Türkiye'mizden bizi mahrum etmesin. Allah bizi şu bayrağın gölgesinden mahrum etmesin. Bugün şu bayrağı ben dalgalandırıyorsam bir Türkmen köyünde, biz bekledik sizi. 100 yıl bekledik. 100 yıl biz burada nefes aldık. 100 yıl burada oynadık, bağırdık, çağırdık, uyuduk, kalktık. Türkiye'yi bekledik. Geldi Türkiye. Allah bizi Türkiye'mizden mahrum etmesin. İnşallah Türkmensiz bir Suriye istemiyoruz. Türkmenler de bu toprakların bütünlüğünü istiyoruz. Biz de diyoruz ki bu toprağın evlatlarıyız. Bu toprak artık bizim atalarımız. Biz buraya bir gayeyle yerleştirmişse biz bu gayemize sadık kalmak istiyoruz. Bir topraklarımızda gene kalmak istiyoruz. Ama Türkiye'mizde bizi gözetsin istiyoruz tabii.
Hasret bu kadar büyük Türkiye'ye. İşte Türkmenler Türkiye'nin gölgesinde, şanlı Türk bayrağının dalgalarının gölgesinde Türklüğü ve Türkmenliği burada yaşamaya, yaşatmaya devam ediyorlar diyelim ve güzel Suriye'deyiz ve Suriye'deki gelişmeleri aktarmaya, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğimizi ifade edelim ve sözü Suriye'den tekrar size bırakalım.